Narsist kişi sizi ilişkide tutabilmesinin tek koşulunun sizi güçsüzleştirmek olduğunu çok iyi bilir. Bütün stratejisi bunun üstüne kuruludur. Önce zaaflarınızı tanır, hassas olduğunuz konuları belirler, sonra yavaş yavaş sizi manipüle etmeye başlar ve bunu sizin iyiliğiniz içinmiş gibi göstererek sunar. İlişkide dengesiz tutumları olur, gelgitleri olur ve duygusal farklılıklar gösterir. Ve burada da sizi suçlar. Dolayısıyla siz durumu eski haline çevirmek için bu sefer kendinizi değiştirmeye başlarsınız. İşte tam bu nokta manipüle olduğunuz noktadır ve sizi yavaş yavaş ele geçirir. Kendinizden şüphe ettirerek yapar bunu. Sen kendin olmaktan çıkarsın, huzurlu olmak için uyumlu olmaya başlarsın. Siz yavaş yavaş güçsüzleşirsiniz bu ilişkide ve ona bağımlı olmaya başlarsınız. Unutmayın, onun gücü sizi kontrol edebilmesinden gelir. Önce zihninizi ele geçirir, böylece enerjinizi emer. Siz tükendikçe o güçlenir. Bu video tüm bunları fark edip uyanmanız içindir.